Samsun'da gerçekleşen bağımlılıkla mücadele çalıştayına katılan Hayriye Kasap, 20 yaşındaki oğlunun 4 yıldır uyuşturucu bağımlılığı ile mücadele ettiğini ifade etti. Çocuğunun davranışlarında bir sıkıntı hissettiğinde şüphelendiğini, hatta başka bir şehre bile taşındıklarını ifade eden anne Kasap yaşadıklarını anlattı.
Birinci dönemin son günleriydi. Çocuk eve geldiğinde ben onun bir değiştiğini fark ettim. Böyle agresif, sinirli, iştahsızlık, geceleri uykusuzluk hallerini görünce bundan ben şüphelendim ve her gün böyle gelmeye başlayınca artık çantasına, ceplerine bakmaya başladım. Farklı farklı şeyler bulmaya başladım cebinde, odasındaki bazı gizli yerlerde. Böyle olduğunu anlayınca bir madde olduğunu fark ettim. Eşimle bunu paylaştım. Böyle olunca hemen biz doktora gittik. Doktor da artık psikiyatri tedavisine başladık. Bu böyle bir sene devam etti. Tabii okula gidemedi. Okula gittiğinde agresifliği yüzünden öğretmenleriyle arkadaşlarıyla arasında bazen problemler yaşıyordu. Bunu raporlu şekilde liseyi 10. sınıfı böyle bitirdi. Sonra tedavisi, buradaki tedavisi bir yıl sürdü. Biz bunu buradan bir netice alamadık. Arkadaş çevresi de onu çok etkilediği için başka bir şehre taşınmaya karar verdik. İlk önce insanların kuralı olması gerekiyor. 2 kuruşluk torbacılar için bakıp büyütmedik. Onun için ben sonuna kadar mücadele edeceğim. Çocuğumu kimseye de kaptırmaya niyetim yok. Herkes yerini bilecek.
Önemli mücadelede yaklaşım damgalama ve diğeri de bağımlılıkla ilgili yanlış inanışlar, kullanılan maddelerle ilgili yanlış inanışlarla da mücadele etmek önemli. İşte maddeler yaratıcılığı arttırır, konsantrasyon düzeyini geliştirir gibi yanlış inanışlarla mücadele etmek de önemli. Çünkü madde kullanımı belki ilk etapta böyle bir etkiye sahipmiş gibi görünse de ne yazık ki daha sonrasında daha da içinden çıkılmaz bir duruma sürükleyecektir bireyi. O yüzden mutlaka bunun da altını çizmek önemli diyorum.
Buradaki çalışmamızda 4 masamız var. Uyuşturucu ile mücadele, tütün ile mücadele, alkol ile mücadele ve davranışsal bağımlılıkla mücadele kapsamında masalarımıza buradaki arkadaşlarımız 2 gün boyunca burada çalışacaklar ve bir sonuç raporu yayınlamış olacağız. Bağımlılığa baktığımızda tabii Covid'le beraber biraz daha teknoloji bağımlılığı veya online kumar bağımlılığı biraz daha ön plana geçtiği gibi görünüyor.
Hiç çözüm değil. Zaten çocuk düşmüş bir bataklığın içine. Bu sözler onu daha da yıpratacak.